Buna göre yargılarından hangileri ulaşılabilir? İttifak devletleri Çanakkale Savaşı sonrasında Rusya'nın savaştan çekilmesini kendi lehlerine çeviremediler. Hatta savaşın sonlarına doğru askeri ve ekonomik açıdan çok zor durumda kaldılar. İtilaf devletleri Almanya'nın denizlere açılmasını engelleyerek Almanya'yı daha zor duruma soktular. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ise savaş boyunca azınlık isyanları ile uğraşmak zorunda kaldı. Şimdi baktığımızda öncüllere teker teker sonuna kadar dikkatli bir şekilde okumamız lazım. İttifak devletleri savaş sürecinde farklı sorunlar ile mücadele etmiştir. Baktığımızda burada Avusturya Macaristan'ın azınlık isyanlarıyla uğraşmak zorunda kaldığını, Almanya'nın denizlerde engellendiğini, bunun bir sorun olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla biri burada almamız gerekiyor. O yüzden bir olmayan öncülü sildiğimizde C şıkkı gider. 2. Çanakkale Savaşı'nın 1. Dünya Savaşı üzerinde etkileri olmuştur. Bakın şu bölümde Çanakkale Savaşı sonrasında Rusya'nın savaştan çekilmesi diye özellikle vurguladığı bölüme bakarsanız buradan Çanakkale Savaşı'nın etkileri olduğunu görebilirsiniz. İkinci öncülde dolayısıyla doğrudur. Yani 1-2 şıklarımın arasında kesinlikle olacak. Bu yüzden B şıkkını da eleyebilirim. Savaşta Almanya denizlerde yeterince etkin olamamıştır. Bakarsanız eğer burada Almanların denizlerde engellendiğini görebilirsiniz. Yani dolayısıyla biz buradan 3. öncülde almamız gerekiyor. Sorunun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Verilen tabloya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? İtilaf devletlerinin 1. Dünya Savaşı'na girme nedenleri. İngiltere, sömürge yarışı içerisinde bulunduğu Almanya ile çıkar çatışması yaşaması. Fransa, Almanya'ya kaptırdığı Alsas-Lorraine bölgesini geri almak istemesi. İtalya, sömürge arayışı içerisine girmesi ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile çıkar çatışması yaşaması. Rusya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile çıkar çatışması yaşaması ve İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı almak istemesi. Tabloyu dikkatli okuduğumda önemli bilgileri gördüm. Buradan yola çıkarak ulaşılamazı bulmaya çalışacağım. A şıkkı Almanya'nın İngiltere ve Fransa ile sorun yaşadığına, özellikle İngiltere ve Fransa kutucuklarına bakarsanız problemli devletinin karşı tarafta Almanya olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla buradan yola çıkarak bizim için A şıkkı ulaşılabilir.
İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı Devleti'nin savaşta tarafsız kalmasını istediği. Burada İngiltere'nin ve Fransa'nın Osmanlı'nın durumuyla alakalı herhangi bir değerlendirmesini göremiyoruz. Dolayısıyla ulaşamadığım şık B şıkkı olacak. C şıkkı yeni kaynaklara ulaşma ya da koruma isteğinin savaş üzerinde etkili olduğu. Bakın burada özellikle vurguladığı sömürge yarışı var, yeni topraklar elde etme var ve kaptırdığı yerleri geri alma isteği var. Yani dolayısıyla biz buradan C şıkkına da ulaşabiliyoruz. Rusya'nın Osmanlı toprakları üzerindeki emellerinin olduğunu görebilirsiniz. Mesela İstanbul ve Çanakkale boğazlarını alma düşüncesi burada bizi D şıkkına da götürür. Dolayısıyla ulaşılamaz olanı sorduğu için bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İtilaf devletleri Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru kabul ettikleri Wilson ilkelerine aykırı olmasına rağmen Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası Anadolu'yu işgal etmeye başladılar. Anlaşma sonrasında İtilaf devletleri Osmanlı ordusunun büyük bir bölümünü dağıtarak silahlarına, ulaşım ve iletişim araçlarına el koydular. Şimdi Wilson ilkelerinin bir maddesi vardı. Yenen devletler, yenilen devletlerden toprak ve tazminat almayacaktır. Normalde bu maddeye göre itilafların sömürge elde etmesi mümkün olamayacaktı. Ama bakın zaten aykırı olmasına rağmen işgal etmeye başlamışlar. Buradan bunu rahatlıkla gördük. Peki doğru olanları bulmaya çalışacağız. 1. İtilaf devletleri Wilson ilkelerine uygun davranmamıştır. Zaten aykırı olmasına rağmen işgallere başladıysa 1 burada kesinlikle doğrudur. Şıklarımızın arasında olacak olmayan C şıkkını eleyebilirim. 2. İstanbul hükümeti yaşanan işgallere karşı tepkisiz kalmamıştır. Bununla alakalı herhangi bir yeri biz bulamayacağımız için, Osmanlı'nın tutumuyla alakalı herhangi bir bilgi verilmediği için 2 bizim şıklarımızın arasında kesinlikle olmayacak. Çünkü biz doğrudur arıyoruz. Dolayısıyla 2 olan şıklarımızı elersek eğer zaten cevaba kalırız ama yine de kontrol edelim. 3. Mondros Ateşkes Antlaşması Anadolu'nun toprak bütünlüğünü bozmuştur. Bakın bu anlaşmadan sonra Anadolu işgal edilmeye başlanmış mı? Evet, o zaman bizim toprak bütünlüğümüz bozulmuş demektir. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı 1, 3, B şıkkı olacaktır. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tabloyu dikkatlice inceleyelim. Mustafa Kemal'in 1919 yılına kadar üstlendiği görevleri görüyoruz. Nisan 1909 tarihinde İstanbul'da çıkan 31 Mart olayını bastıran Hareket Ordusu içerisinde yer aldı. Aralık 1911'de Trablusgarp'a gönüllü olarak gitti. İtalyanlara karşı yerli halkı örgütleyerek mücadele etti.
27 Ekim 1913'te Bulgaristan'ın başkenti Sofya'ya askeri ateşe olarak atandı. 25 Nisan 1915'te Çanakkale'de İtilaf kuvvetlerine karşı başarıyla mücadele etti. 10 Mart 1916'da Kafkas cephesinde 16. Kolordu Komutanlığı'na atandı. 5 Temmuz 1917'de merkezi Şam'da bulunan 7. Ordu Komutanlığı'na atandı. Peki bakalım hangileri doğrudur? İç güvenliğin sağlanmasına katkı sunmuştur. Mesela Çanakkale bizim iç toprağımızdır. Burada bulunması iç güvenliğin sağlanması için yaptığı bir çalışmadır. Yine burada özellikle 31 Mart bölümünü de iç güvenlik konusuna alabiliriz. Dolayısıyla ben buradan 1'in kesinlikle doğru olduğunu söyleyebilirim. İkinci öncül farklı cephelerde görev almıştır. Baktığımızda Trablusgarp'ta yer aldığını görüyoruz. Yine Çanakkale'de yer aldığını görüyoruz. Kafkas cephesinde yer aldığını görüyoruz. Dolayısıyla farklı cephelerde görev almıştır bilgisi de doğrudur. 1 ve 2 olmayanı elediğimde B şıkkını elerim. Ya cevabım A olacak ya D olacak. Üçüncüye bakıyorum. Yurt dışı görevleri de olmuştur. Burada 27 Ekim 1913 bölümüne baktığınızda Mustafa Kemal'in nerede olduğunu görüyorsunuz. Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da görev aldığını. Yani Bulgaristan dediğin zaman başka bir ülkeyi kastediyordur. Demek ki bu da Mustafa Kemal'in yurt dışı görevidir. Dolayısıyla 3. öncülde almamız gerekiyor. Yani sorumuzun doğru cevabı da D şıkkı olacaktır. Verilen haritaya göre yargılarından hangileri doğrudur? Aşağıda TBMM'ye karşı çıkarılan isyanları gösteren bir harita verilmiştir. Şimdi haritayı incelediğimizde haritadaki renklerin anlamlarını aşağı bölümden görebilirsiniz ve hangi rengin hangi isyanı temsil ettiğini buradan teker teker inceleyebilirsiniz. Bakalım bize doğru olan sorulmuş. 1. Azınlıklar da TBMM'ye karşı isyan etmiştir. Azınlık dediği zaman aklımıza Ermeni ve Rumlar gelecek. Dikkat ederseniz Anadolu'nun kuzeydoğusunda Ermeni ayaklanmalarını, yine Karadeniz, Samsun, Amasya, Tokat çevresinde Pontus isyanını yani Rumların isyanını görebilirsiniz. Dolayısıyla bizim birinci öncülümüz doğru olacaktır. C şıkkını buradan eleyebilirim. 2. İsyanlar Anadolu'nun geniş bir bölümünde etkili olmuştur. Haritaya bakarsanız Türkiye'nin kuzeyinde de, güneyinde de, doğusunda da, batısında da isyanların çıktığını, yani geniş bir bölümde etkili olduğunu da söyleyebiliriz. İkinci öncülde doğru olduğu için 1-2 olmayan B şıkkını da eleyebiliyorum.
Üçüncü öncüle bakalım. TBMM isyanları bastırmak için sert önlemler almıştır. Harita sorularının ipucu her zaman şudur. Haritada verilen şey yorumlanır. Ekstra bilgi katamayız haritaya. Katarsak yanlış olur. Haritaya baktığımızda TBMM isyanları bastırmak için bir önlem almış mı ya da aldığı önlemler sert mi bunu bilemiyoruz. Bu yüzden üçüncü öncül yanlıştır. Yani D'yi de eleyebilirim. Sorunun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Buna göre Çanakkale Savaşı'nın sonuçları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Çanakkale'de elde edilen başarının etkisiyle Bulgaristan ittifak devletlerinin yanında savaşa girdi. Bu durum Osmanlı Devleti'nin Almanya ile doğrudan kara bağlantısı kurmasını sağladı. Müttefiklerinden yardım alamayan Rusya 1. Dünya Savaşı'ndan çekildi. Çanakkale Savaşları'nda on binlerce Osmanlı askeri şehit oldu. İtilaf devletlerinin kayıpları çok daha fazlaydı. Bu kayıplar daha çok sömürgelerinden getirdikleri kuvvetlerden oluşmaktaydı. Bakalım doğrudur sordu. 1. Savaşa yeni giren devletler olmuştur. Özellikle burada bizim kazanmamızla birlikte Bulgaristan'ın savaşa yeni girdiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla ben burada birinci öncülü kesinlikle almalıyım. Bir olmayan varsa siliyorum. C şıkkı gider. Devam ediyorum. İttifak devletleri avantajlı hale gelmiştir. Şimdi ittifakların avantajlı olduğunu şuradan çıkarabilirim. Burada Bulgaristan bizim yanımıza girdi. Artı bir kuvvet bize dahil oldu demektir. Rusya karşıdan çekilen devlet oldu. Rusya onlar için -1 yazar. Yani burada bize katılan var, güçleniriz. Karşıdan eksilen var, onlar zayıflar. Yani avantajlı hale geldik bilgisi de doğrudur. Dolayısıyla 1-2 kesinlikle bizim için doğru. Yani B şıkkında eliyorum. Üçüncü öncül, İtilaf devletlerinin sömürgelerinde isyanlara neden olmuştur. Bilgiyi okuduğumda Çanakkale Savaşları'nın sonuçları ile ilgili sömürgelerinde isyana neden olduğuna dair herhangi bir bilgi göremediğim için üçüncü öncülü alamam. Yani dolayısıyla bu soruda benim cevabım 1 ve 2 A şıkkı olacaktır. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal Havza'ya geldikten sonra çalışmalarına devam etti. Bu doğrultuda bir genelge hazırladı. Hazırladığı bu genelgeyi valilere, askeri yetkililere ve Anadolu'daki milli kuruluşlara gönderdi. Bu genelgede, yani Havza genelgesinde şu maddeler yer alıyordu. İşgaller, mitingler düzenlenerek protesto edilecektir. Büyük devletlere işgallerin haksız yere yapıldığına dair uyarı telgrafları çekilecektir.
Mitingler sırasında azınlıklara zarar verilmeyecektir. Şimdi Mustafa Kemal ile ilgili hangilerine ulaşılabilir arıyoruz. 1. Yaşanan işgallere tepkisiz kalmamıştır. Eğer Mustafa Kemal tepkisiz kalsaydı bu çalışmaların hiçbirini yapın demezdi. Dolayısıyla tepkisiz kalmamış, protesto edilmesi gerektiği, telgraf çekilmesi gerektiğini vurgulamış. Yani bir kesinlikle doğrudur, ulaşılabilir. C şıkkını eliyorum. Milli bilinci uyandırmaya çalışmıştır. Hatırlayacaksınız bu olaylardan hemen önce Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanarak iletişim kaynaklarımıza el konulmuştu. Dolayısıyla halkın doğru dürüst işgallerden haberi yoktu. Havza genelgesi işte insanlarımıza vatan elden gidiyor duygusunu ve bilincini kazandıran olaydır diyebiliriz. Yani burada Mustafa Kemal'in protesto mitingleri düzenlenmesini istemesi ve telgraflar çekilmesini istemesi milli bilinci uyandırmak içindir. Dolayısıyla 2'yi de alabilirim. 1-2 kesin doğru olduğu için B'yi de eliyorum. Azınlıklara verilebilecek zararları engellemeye çalışmıştır. Bakın son sıradaki bilgiye bakarsanız eğer burada mitingler sırasında azınlıklara zarar verilmeyecektir maddesini eklemesinin sebebi 3 numarada zaten yer almaktadır. Çünkü eğer biz mitingler sırasında azınlıklara zarar verirsek Mondros'un 7. maddesi devreye girebilirdi. Bu yüzden böyle bir önlem alınmış. Yani 3. bilgi de doğrudur. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Buna göre misak-ı milli kararları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Son Osmanlı Mebusan Meclisi aldığı misak-ı milli kararlarıyla Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararları teyit etmiş, yani doğrulamış oldu. Misak-ı milli kararları milli mücadele hareketine önemli bir hizmette bulundu. Bu kararlar ile milli sınırlar çizilerek İtilaf devletleri ile yapılacak barış anlaşmasının esasları yani şartları belirlendi. Hangisi söylenemez soruldu bize. A. Milli mücadele ruhuna uygundur. Şimdi Sivas ve Erzurum'da alınan kararları eğer teyit ettiysek ve biz Sivas'ta ne karar almıştık, Erzurum'da ne karar almıştık hatırlayın. Milli sınırlar içinde vatan bölünmez bir bütündür. Milli iradeyi hakim kılmak esastır. Kuvayi Milliye'yi etkin kılmak esastır. Manda ve himaye kabul edilemez. Yani bu cümleler aslında misak-ı millinin de milli mücadele ruhuna uygun olduğunu göstermektedir. A şıkkı söylenebilir. Ulusal sınırlara netlik kazandırmıştır. Bakın burada ne dedi? Milli sınırlar çizilmiştir. Ulusal sınırlarımız misak-ı millide belli oluyor. Yani B şıkkı da doğrudur. C.
İstanbul'un işgaline ortam hazırlamıştır. Bu normalde doğru bir bilgi ama yukarıdaki yorumlardan yola çıkarak biz C şıkkına ulaşamıyoruz. Çünkü burada yorum katmamız soruda istenmiyor. D şıkkı meclis onayından geçmiştir. Peki Misak-ı Milli kararlarını kim aldı? Bakın burada ne yazıyor? Son Osmanlı Mebusan Meclisi aldığı Misak-ı Milli kararlarıyla, demek ki meclis onayından da geçmiştir. Dolayısıyla biz söylenemezi aradığımız için sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Verilen bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Paris Barış Konferansı'nda alınan bir karar ile İzmir ve çevresi İtalya'nın elinden alınarak Yunanistan'a bırakıldı. Yunan hükümeti İtilaf devletlerinin de desteğini alarak 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'i işgal ettiler. İzmir'in işgali halkın büyük tepkisine neden oldu. Bu işgal Anadolu'daki işgallerin geçici olmadığını ortaya koydu. Söylenemez olanı arıyoruz verilen bilgilere göre. Peki bakalım A şıkkı. Paris Barış Konferansı'nda Anadolu toprakları ile ilgili kararlar alınmıştır. Evet, şöyle ki Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresi kime bırakılmıştı? Önce İtalya'ya, daha sonra Yunanistan'a bırakıldı diye bir bilgi var. Yani buradan yola çıkarak A şıkkına ben ulaşabiliyorum. İzmir'in ilhakı yani işgali Türk halkında işgaller ile ilgili algıyı değiştirmiştir. Bakın ne yazıyor burada? Halkın büyük tepkisine neden oldu diyor. Demek ki halkın bu konuyla alakalı algısı değişti. Yani B şıkkı da bizim ulaşabildiğimiz bir maddedir. C. İtalya alınan karar sonrasında İtilaf bloğundan ayrılmıştır. Verilen bilgiyi değerlendirdiğimizde İtalya'nın gruptan ayrıldığına dair herhangi bir bilgi göremeyiz. Yani C söylenemez. Yunan hükümeti İtilaf devletlerinin desteğini almıştır. Bakın burada şunu görüyorsunuz. İtilaf devletlerinin desteğini alarak cümlesi zaten beni yine D şıkkına ulaştırır. Ama burada söylenemez olan sorumuzun cevabı C şıkkıdır diyoruz. Verilen metne göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Komşumuz Binbaşı Kadri Bey'di. Onun oğlu Ahmet askeri okula gidiyordu. Askeri mektep elbiseleri giyiyordu. Onu görünce ben de böyle elbiseler giymeye hevesleniyordum. Sokaklarda zabitler, subaylar görüyordum. Onların derecesine varmak için takip edilmesi lazım gelen yolun askeri rüştüye girmek olduğunu anlıyordum. O sırada annem Selanik'e geldi. Askeri rüştüye girmek istediğimi söyledim. Annem askerlikten pek korkuyordu. Asker olmama şiddetle engel oluyordu. Kabul imtihanı zamanı gelince ona sezdirmeden kendi kendime askeri rüştiye imtihan verdim. Böylece anneme karşı bir emrivaki yaptım. Peki dikkatlice okuduk ve metne göre Mustafa Kemal ile ilgili söylenebilir olanı arıyoruz. A. Eğitim hayatına Selanik'te başlamıştır. Eğitim hayatına nerede başladığına dair metinden bir şey çıkaramadığımız için biz burada A şıkkını söyleyemeyiz.
Çevresel unsurlar asker olma isteğini güçlendirmiştir. Çevresel unsur sosyal çevresidir. Bakın burada özellikle komşuları binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet'i görüyor. Yine sokaklarda gezen subayları görerek aslında asker olma niyetiyle yanıp tutuşuyor. Yani buradan baktığımızda B şıkkı bizim doğru cevabımız olabilir. Bu bir dursun, diğerlerine de bakalım. Annesiyle olan ikili ilişkisi zayıftır. Annesinin asker olmasını istememesi onun aralarında kötü bir ilişki olduğunu göstermez, zayıf olduğunu göstermez. Dolayısıyla C şıkkı da yanlıştır diyoruz. Eğitim öğretim hayatında başarıları ile dikkat çekmiştir. Eğitim öğretim hayatının belli bir dönemiyle ilgili herhangi bir bilgi vermedi. Sadece sınava girdiğini ve annesine karşı bir emrivaki yaptığını bahsetti. Başarılı bir öğrenci olduğundan bahsetmedi. Dolayısıyla D'de diyemem. Sorumun doğru cevabı B şıkkı olacaktır.